Değerli Tekelti TV takipçileri, Kültür Pınarı programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Pınar Şaylan. Bugün bir yemek çeşidi soracağız sizlere. Iğdır'a gelen herkesin mutlaka tadına baktığı o meşhur yemeğimiz. Şimdiden tahminlerinizi duyar gibiyim. Bilmeyen kalmasın. Hadi anlatalım herkese. Tebriz'de abguşt, Şeki'de piti olarak bilinen kuzu inciği, nohut ve kuyruk yağıyla saatlerce pişirilen, isteğe göre patates ya da salça atılan ama mutlaka lavaş ve kuru soğanla tüketilen kalorisi bol yemeğe Iğdırlılar ne ad verir? A. Şorba, B. Sabah aşı, C. Kelecoş, D. Bozbaş. Evet, doğru cevap lezzetli mi lezzetli bozbaş olacaktı. Yöresel tatlarıyla ünlü Iğdır'ımız, geçmişi asırlar öncesine dayanan bozbaş yemeğiyle dikkat çekmekte. Kente gelen ve bozbaş yemeğini tadan ziyaretçiler, bu lezzeti gittikleri her yerde anlatarak yemeğin tanınmasına da katkı sunuyorlar. Bozbaş lezzetini Iğdır'da İranlılar Lokantası temsil ederken, bu doyumsuz lezzetin İstanbul'daki adresi ise Firuz Iğdır'dır. Kars'ı görmüştüm ama Iğdır'a gelir gelmez bu enfes lezzeti yeniden tatmak için soluğu İranlılarda alacağım. Değerli izleyicilerimiz, sofralarınızın lezzeti, bereketi daim olsun. Hoşça kalın.